Balon yapıyoruz.
Balon yapıyoruz.
Hop.
Hop.
Aa evet.
Hop. Hayır, patladı.
Ah be, parmağım çarptı, parmağım çarptı.
Baba parmağın çarptı.
Dur. Dur. Bir daha, bir daha topla İpek.
Bir daha yapalım. Bir daha, bir daha, bir daha.
Bir daha yapalım.
<laughs>
Beni çekme. Beni çekme. Beni çekmek yok. Beni çekmek yok. Hayır, beni çekme. Beni çekme. Beni çekme.
Çekmeyin onu.
Şunu falan çek. Dur.
Baba benimkini çek.
Dur. Arda'nınkini deneyeceğiz.
Değişik bir şey yaptım.
Yavaş yavaş yavaş. Çok acele etmiyorsun. Acele etmiyorsun. Acele etmiyorsun. 1, 2, 3. Aa evet, balon.
Ay.
Patlatın balonu. Balonu patlatın.
Oy.
Aa!
Aa, patlamadı.
İpek, senin slime'ın o değil. Niye başkasının slime'ıyla yapıyorsun?
Ver onları.
Tamam, dur dur.
Oh.
Wow. Bu ne biçim bir slime? Sonunda bizim de bir slime videomuz oldu. İpek, peki sen bu üstünü giymişsin. Bu senin okuldaki ne üstündü senin?
Resim.
Ha, resim üstün, faaliyet üstün. Evet. Okuldaki resim üstünle değişik bir slime. Garip. Peki sen bu slime'ı nereden buldun İpek, böyle pembe?
Kırtasiyeden aldım.
Kırtasiyeden aldık. Evet. İpek, peki senin bu ellerin nasıl çıkacak? Bir de dur şu kapıyı kapatayım. Arda'nın sesi geliyor. Evet.
Böyle.
Evet, yoğur bakayım İpek. Yoğur, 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 yoğur.
Böyle çıkacak işte.
Aa, eline yapışan yerleri. Peki ben şöyle elimi sürsem ne oluyor? Wow, şöyle çekiyorsun. Çekiyorsun. Aa, bakayım. Şöyle yapıyorsun. Aa, evet.
Ama baba neden yapıyorsun?
Ben de görmek istiyorum İpek ne olduğunu.
<gasps>
Wow, çok harika. Çok harika. Peki annenin bundan haberi var mı İpek?
Var.
Annenden izin aldın mı?
Evet.
Sonra başımıza iş açmayalım bir de. Aa, sen böyle çekiyorsun, sonra aşağı doğru bırakıyorsun. Vay, inanılmaz bir şey İpek. İnanılmaz bir şey. Dur şunu da çekeyim ya. Bununla oynamak sana zevk veriyor mu İpek?
Evet. Bak.
Çok mu zevkli?
Evet.
Vay, şuna bakar mısın? Sanki tatlı gibi.
Created with free version for non-commercial use.
Hani bir şey tatlısıymış gibi. Ya da hamur gibi falan.
Oo.
Vay vay vay, çok harika, çok harika. <laughs> İnanılmaz ya, şuna bakar mısın şuna? Aa, şey gibi oldu. Hani cadı gülüşü yapıyorsun ya sen. Bir cadı gülüşü yapsana şöyle. Kafanı şöyle yukarı doğru.
Yapamadım.
Bir daha yap, bir daha yap, bir daha yap. Ben yaparım onu bilgisayarda. Sen gül.
<laughs> Yapamıyorum.
Yapamıyorsun artık İpek. Yapamıyorsun. Evet, şimdi de mutfağa geldik. İpek, sen niye üstünü çıkartan atletle duruyorsun?
Oy. Çünkü benim üstüm slime oldu. Oh no.
Ha, üstünü slime yaptın.
Ama çıkıyor. Uzun süre suda bekletince çıkıyor.
Ha, tamam. Arda, senin slime'ın nasıl, böyle yeşil gibi?
Bakın.
Wow, böyle yavaş yavaş. Ha, şuradan da ben tutayım dur.
Bakın.
Oo. Aa, İpek'inki daha değişik oldu. Wow, İpek.
İpek'inki daha güzel oldu.
Evet, şu anda ne yapacaksınız? Değişik bir şey daha yapın.
Bu sefer ben balık yapacağım.
Balık mı?
Bak. Balığı yaptım sayılır.
Vay, bu da balık oldu.
Yaptım. Şurada göz yap.
Aa, şöyle.
Balık gitti.
Size komik bir şey göstereceğim.
Evet, İpek'ten komik bir şey geliyor.
Tam bıyık yapamadım. Bıyık yaptım ben. Baba.
Hoppa.
Benimki ele yapışıyor ama.
Wow, İpek bu ne böyle?
Baba bak baloncuk yaptım. Şurada bir baloncuk var.
Ha, baloncuk. Patlat bakayım.
Şimdi bakın benimki de çıtlayacak.
Patlattım.
Aa, nasıl?
Çıtlayacak.
Ha, İpek'inki çıtır çıtır yapıyor.
Benimki de çıtlıyor.
Bakar mısınız? İpek'inki çıtır çıtır yapıyor. Seninkine bakayım.
Benimki az önce yapıyordu, şimdi bitti şeyleri.
Aa.
Ay yine yaptı.
Slime'la oynaması ne kadar tuhaf bir şey ya.
Hamurun sıvısı gibi bir şey ya.
Ama seninki daha tuhaf, İpek'inki daha tuhaf.
Evet, İpek onu fark etmişti zaten.
Tamam, bu videoyu da kapatıyorum. Bu videoyu da kapatırken senin duvardaki, arka plandaki daha evvel elle yaptığımız boyamaları ve prensesleri göstererek kapatıyorum. Hadi bay bay.